Lavaboda ilk toz sineği gördük. Bit gibi bir şey. Buraya konmuştu. Tam böyle hareketlendim kalktı. Ve gözden kayboldu. U F O. Fakat sifon çekmedi. E, sifon dediğim halde. Çok az bir şey çıktı. Kabız hala devam ediyor. Boğazım da o pencerenin dışındaki azot fosfordan rahatsız. Böyle akciğer kanseri ediyor. O toz şeyin avındayım. Fakat iyi gizlendi. Evet, küçüle küçüle toz kadar kameraya çıkmasın diye bu hayal görüyor misali. Şizofrenliği hasta. Tamamen sipere çekildi. Zaten minnacık bir şey. Görmek bile zor. Buraya konduğu için gördüm. Yıkanırken kamerasız olduğum için gelecektir. Binlerce tecrübeden biliyorum. Bu büyüleri nasıl yapıyorlar? Karşılığında ne veriyorlar? Ee, insan katletmekten başka tahmin bile edemezsiniz. Yüzünüz kızarır. Yok, bulamayacağız. Böyle beni görmediğim yerden görüyor elimde telefonla olduğumu. Balkonda adres ararken çektirdiği resimdeki gibi. Yusuf'un kameralı resmi bu adresi bulmak için apartmanın önünde ve balkonda.